Bebek ürünleri sektöründe ilk kadın girişimciyim. İthalatçı olarak faaliyete başladık. İthalatçısı olduğumuz bir beslenme markasıyla işbirliğimiz sona erince biz artık ithalatçılıktan üreticiliğe geçmek istedik. Biz sadece bir biberon markası olmak istemiyorduk. Aynı zamanda annelerin daha uzun süre bebeklerini anne sütüyle beslemelerini destekleyen bir marka olmak istiyorduk. Bu bizim için çok ikinci bir kırılma noktasıydı ve sektörde de hakkını görmeye, değerini görmeye başladı. Dünyanın önde gelen biberon üreticilerinin içinde tek Türk markası olarak biz Dünya Biberon Üreticileri Birliği üyesiyiz. Bu birliğe de bizi davet ettiler. Burada benim 30 yıllık emeğim var. Biz sadece 20 ülkeye ihracat yapıyoruz ama dünyada yüzlerce ülke var ve önümüz açık. Bizim ürünlerimizin kalitesini insanlar gördükçe her yerden sizi fark etmeye başlıyorlar artık zaten. Bu bebeğiniz gibi bir şey. Mamajoo yeni yeni bilinmeye başladığında rakip firmalar bile satın almak istediler. Bugün bile söylüyorum, ben asla markamı ve şirketimi satmam. Eğitim ve fırsat eşitliğinin herkesi çok geliştiren bir kadın erkek fark etmiyor. En önemli faktör olduğunu düşünüyorum. Hukuki olarak, yasal olarak hiçbir engel yok. Ama toplumsal olarak ve kültürel olarak kadının önünde engeller var. Bunu içselleştirmediği zaman bir kadın, hele emek yoğun ekonomiden bilgi yoğun ekonomiye geçtiğimizde, yani eskiden emek fiziksel bir güç gerektiriyordu ama bugün artık bilgi yoğun ekonomi var ve bilgi her yerde. İstediğiniz bilgiye ulaşabilirsiniz. Kadınlar çok akıllı, iki adım sonrasını daha iyi görmesi, detaycılığıyla zaten çok iyi bir yönetici adayı. Dolayısıyla hiçbir zaman korkmamaları gerektiğini düşünüyorum. Ama akıllıca direnmek lazım, kolay pes etmemek lazım. Tabii ki çok zorlandığım zamanlar oldu. Pes etmek aklımın ucundan bile geçmedi. Dolayısıyla kadının bunu içselleştirmemesi ve iş hayatını ikinci plana atmaması gerektiğini düşünüyorum. Onu yaptığınız zaman zaten önünüzde siz içselleştirmediğiniz için hiçbir engel aslında yok.